Oo, saat 11 olmuş kız. Gece olmuş ha. Oldu oldu. Saat 11 oldu. Uyudu herkes. Kız bayağı geç olmuş. Biz bu gece burada mı kalsak? Sabahtan birlikte kahvaltı yaparız he. He, tabii olabilirdi. Ama çok geç değil aslında. Hem ev de yakın zaten. Ay, yok geç oldu. Baksana Abdullah da uyumak üzere. Abdullah'da pek uyku gözü yok ama kız yok. Baksana gözleri gitmiş, uykusu geliyor nasıl. Hem yarın hafta sonu birlikte yaparız kahvaltıyı. Şey Eltim ya bizim yarın programımız vardı aslında. Kız deme. Kaynanamız beni seviyor mu ne? E birlikte gideriz. Olmazsa hayvanat bahçesine gideriz. Etrafım dolu zaten. Gitmeye ne gerek var? He? Bir şey mi dedin Eltim? Yok bir şey Eltim, şey demedim. Ben çarşaf örtüsü getireyim madem. Kız yok bir şey olmaz. Biz böyle uyuruz, bir şey olmaz. Yok yok biz örtü serelim. Kız koltukların temiz, bir şey olmazdı. Koltuk zaten temiz. Kirlenmesin diye seriyorum. Dur ben kalkayım da ser. Ha Eltim canlı mısın? Sabah kahvaltıyı hazırladığında ses etme, sessizce hazırla. Kocamla Abdullah'ın uykusu kuş uykusu gibi çıt sesine uyanıyorlar. Ondan sonra bütün gün Abdullah gergin oluyor. Olur. Sessizce kahvaltıyı hazırlar. Uyanmanızı bekleriz. Hay sana da, Abdullah'ına da. Yayıldı kaldı gene Allah'ın cezası.
Yenge ben acıktım, bana yemek hazırla.
Abdullah git yat, gebertmeyeyim seni ha.
Vallahi seni anneme söylerim. Anne! Anne!
Abdullah şaka yaptım oğlum gel. Şaka yaptım gel gel.